Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dayanıklılığı işleyeceğiz. Dayanıklılık, cisme uygulanan çeşitli kuvvetlere karşı cismin gösterdiği tepkidir arkadaşlar, dirençtir. Yan taraftaki fotoğrafa baktığımızda bir cep telefonuna bir çekiçle kuvvet uygulanıyor. Buradaki cep telefonun hangi maddeden yapıldığı tabii ki dayanıklılığını etkiler, değiştirir. Ancak buradaki yapıyı, buradaki cep telefonunun yapısını sabit tuttuğumuzda, yani cep telefonunun sadece demirden yapıldığını düşünün ya da sadece gümüşten yapıldığını düşünün. Bu durumda dayanıklılık neye bağlı olacak? Ona bakacağız arkadaşlar. Bir maddenin ya da bir cismin dayanıklılığı eğer yapıldığı madde sabit tutulursa o cismin geometrik şekline bağlıdır arkadaşlar. Buradaki matematiksel modelimiz kesit alanı bölü hacimdir. Ben bir cismin dayanıklılığını bulmak istiyorsam cismin kesit alanını hacmine oranlarım ve dayanıklılığını bulabilirim arkadaşlar. Aynı örneği canlılar üzerinden de verebiliriz. Yan taraftaki karıncaya baktığımızda arkadaşlar, karıncaların genel karakteristik özelliği olacak şekilde bir örnek verelim. Burada bir karıncanın bir soğan halkasını taşıdığını görüyoruz. Kendinden yaklaşık beş altı kat belki de daha ağırdır bu soğan halkası. Karıncaların arkadaşlar dayanıklılığı o kadar yüksek ki kendi ağırlığının yaklaşık dokuz on katını dahi taşıyabilmektedir. Bunun sebebi nedir? Kesit alanının hacmine oranının bire yakın olması, büyük bir değer olması. Eğer ben bu karıncanın bütün boyutlarını eşit miktarda, eşit katlarında arttıracak olursam arkadaşlar, karıncanın dayanıklılığı gittikçe azalacaktır. Ben bunu tam on katına çıkartırsam karınca artık kendi ağırlığını bile kaldıramaz duruma gelecektir arkadaşlar. Bu konuda ilk çalışmaları arkadaşlar Galileo yapmıştır. Demiştir ki bir canlının boyutları orantılı olarak arttırılırsa aynı oranda dayanıklılık azalır diye bir tez sunmuştur ortaya ve bunu matematiksel modellerle de ispat etmiştir. Örneğimizde arkadaşlar bir fil ve fareyi görüyoruz. Filin yanına fareyi koyduğumuzda boyutu yaklaşık şu kadar kalacaktır. Ancak bu durumda kesit alanının hacmine oranına baktığımızda farenin dayanıklılığı file göre daha büyüktür. Bunu nasıl ifade ederiz? Dayanıklılığı D ile gösteriyoruz. D fil küçüktür D Fareden arkadaşlar. Farenin dayanıklılığı daha büyük olduğunu görüyoruz. Bunu nasıl gördük? Tekrarlayalım. Farenin kesit alanının hacmine oranı filin kesit alanının hacmine oranına göre bire daha yakın. Bu durumda farenin dayanıklılığı daha yüksektir arkadaşlar. Aynı dayanıklılık kurallarını biz yapılarda görüyoruz. Bazı gökdelenler ya da köprüler arkadaşlar buradaki dayanıklılık kurallarına göre yapılmaktadır. Cisimlerin dayanıklılıklarına düzgün geometrik şekil üzerinden bakalım şimdi de. Burada bir kübümüz var. Kübün bir kenarına ben A dersem eğer bu kübün kesit alanı ne olur ona bir bakalım. Buradaki kesit alanı aslında şuradaki taban alanıyla aynıdır. Kübü ortadan ikiye böldüğümüzde ve içine baktığımızda kesit alanının alt taban alanıyla aynı olduğunu görüyoruz. Bu durumda aşağıdaki alana ben A çarpı A'dan A kare yazabilirim. Bölü kesit alanı bölü hacim. Kübün hacmi. Bu da neydi arkadaşlar, öğrenmiştik. A küp olarak ifade edilir. Bu durumda bana karşılık gelecek değer ne olacaktır? Sadeleştirme yapılırsa eğer bir bölü A olacaktır arkadaşlar. Dikdörtgen prizmasına bakalım. Yine dikdörtgen prizmasının dayanıklılığını hesaplayacak olursak kesit alanı bölü hacim diyoruz. Kesit alanına bakalım. Şurada A çarpı B olduğunu görüyoruz. A çarpı B bölü hacmine baktığımızda A B C çarpımları olur. A B'ler sadeleştiğinde bir bölü C kalır arkadaşlar. Devam edelim. Silindir. Dayanıklılık eşittir. Silindirin kesit alanı bölü hacmi. Silindirin kesit alanına baktığımızda yine alt tabanla aynı olacaktır arkadaşlar. Dairenin alanı yani nedir? Pi r kare dediğinizi duyar gibiyim. Burada hacmine baktığımızda taban alanın çarpı yükseklik de hacim pi çarpı r kare çarpı yüksekliğimiz nedir? H'tır. Burada da biraz öncekine benzer şekilde ne oldu? Pi r kareler gitti. Geriye ne kaldı? bir bölü h kaldı. O zaman arkadaşlar şimdiye kadar baktığımız küp, dikdörtgen prizma ve silindir gibi cisimlerde ne diyebiliriz dayanıklığa genel olarak? bir bölü yükseklik diyebiliriz. Hatırlayın bir önceki slaytı. bir bölü C çıkmıştı. Ondan bir öncekini hatırlayalım. bir bölü A çıkmıştı arkadaşlar. Bu durumda ben bu üç geometrik yapıya sahip cisim için bir bölü H diyebilirim.
Küreye bakalım arkadaşlar. Kürenin dayanıklılığını hesaplayalım. Kesit alanı şuradaki mavi gördüğünüz dairenin alanıdır. Burada arkadaşlar kesit alanımız ne olacaktır? Pi r kare. Hacmi ne olacaktır arkadaşlar? Hatırlayın kürenin hacmini, formülünü dört bölü üç pi r küp olacaktır. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapalım. R kare r küp gitti. Burada r kaldı. Geriye bir bölü dört bölü üç çarpı r kaldı. Şimdi ters çevirip çarpalım arkadaşlar. Matematiksel işlemleri yapalım. üç bölü dört r diyebiliriz arkadaşlar. Burada kürenin de dayanıklılığını yine yarıçapla aslında şuradaki yükseklikle bir oranı olduğunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bu derste dayanıklılığı işledik. Geometrik şekillerdeki dayanıklılığı ya da canlıların dayanıklılığını işledik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.